Borsa Workout'tan herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte daha öncesinde bakın ilk defa duyabileceğiniz bir şey söylüyorum. Normalde biz ne yapıyoruz? Fon hesabı alıyoruz, değil mi? Fon hesabı için bir para ödüyoruz ve bunun karşılığında kazanırsak para kazanıyoruz. Kaybedersek bizim fon alırken ki kullanmış olduğumuz paramız yanıyor. Harika bir haberle geldim. Şimdi X M biliyorsunuz. X M bir kişisel bakiye ile birlikte işlem açabilmeniz için güvenilir brokerlardan bir tanesi. Bunun demo yarışması var ve bu demo yarışmasına ilk katılım ücretsiz. Birçok arkadaşımız büyük ihtimalle bunun haberini ilk defa bu videodan alacağı için katılımını ücretsiz olarak gerçekleştirebilir. Ve tamamen kurallar fon mantığında. Buradan hemen sırasıyla sizlere göstermem lazım arkadaşlar. Bu arada X M'deki bu demo yarışmasına katılmak için, yani fon yarışmasına katılmak için sadece kimlik doğrulaması ve ikametgah doğrulaması yapmanız yeterli olacaktır. Daha öncesinde demo yarışmasına katılmış olan arkadaşlarımız için yapması gerekenler basit, elli dolar yatırması lazım, bilginiz olsun. Ama siz ilk defa katılacaksanız hiçbir problem yok. Sol tarafta görmüş olduğunuz gibi ev var, account var, funding, chart, competitions. Biz bu competitions kısmına tıklıyoruz. Sonrasında belirli başlı şeyler yüklenecek. İşte ne var burada? E, in process'e tıklayacağız arkadaşlar ve all diyeceğiz. All dedikten sonra bakın burada katılımlar free, free ve beş dolar yazıyor, değil mi? Bizim arkadaşlar ilgilendiğimiz kısım kesinlikle bir hafta boyunca sürecek olan demo yarışması olmalı. Demo Weekly yazıyor zaten. Ve bu videoyu çekmek kısmım tamamen stratejik. Yani büyük ihtimalle yarın bu saatlerde demo yarışması başlamış olacaktır ve bir hafta boyunca en çok demoda profit yapanlar sıralamaya göre ödüller kazanacaktır. Burada arkadaşlar bir önceki haftanın demo yarışmasına katılanlarının datası gözüküyor. Mesela yarışmanın adı demo haftası yine. Toplamda on beş bine yakın kişi katılmış ve bunların beş bini fonu patlatmadan, demo hesabı patlatmadan kazanabilmiş, oturtabilmiş kendine. Ve geri kalan neredeyse on binlik kısımda fonu patlatmış abi. Şimdi X M bize bin dolarlık hesap veriyor ve bunun kaldıraçı bire yüze sabitti. Yani siz bunu ne yükseltebiliyorsunuz ne alçaltabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar siz bu size verilen hesabın yüzde yirmisini kaybetmeden bir hafta boyunca ne kadar profit yapabiliyorsanız ona göre sol taraf, pardon sağ tarafta görmüş olduğunuz sıralamaya geliyorsunuz. Bir hafta boyunca bin dolarlık hesabı yüzde altı yüz elli büyüterek altı bin altı yüz elli iki yapmış. Ve karşılığında da iki bin dolarlık bir hediye kazanmış. Ve bu hediye arkadaşlar bonus değil. Direkt siz bunu kullanabiliyorsunuz. İsterseniz X M'de yine trade yapabilirsiniz, fark etmez. İkinci olan arkadaşımız ise bin beş yüz dolar, üçüncü olan bin iki yüz elli dolar ve bu şekilde toplam değer, bir haftalık demodaki toplam değer yirmi beş bin dolarlık ödül havuzu var. Siz katılmak için ne yapmanız lazım? Hesabı oluşturduğunuz sonrasında buradan demo yarışmasına geldiniz ve arkadaşlar start competing diyorsunuz. Sonrasında burada onaylıyorum diyorsunuz ve join diyorsunuz. Join dedikten sonra eğer ilk defa katılıyorsanız size otomatik olarak MetaTrader beş I D'si ve sonrasında şifre verecek, server verecek. Bununla birlikte yarışma başladığı andan itibaren artık siz katılabilirsiniz. İsterseniz bunu MetaTrader beşler yapın. İsterseniz arkadaşlar burada görmüş olduğunuz ekrandan işlemleri açabilirsiniz. Ben şu an katıldım ama, e, işlemler aktif değil. Nedeni basit. Yarışma yirmi saat sonra başlayacak. Sonrasında gelelim detaylara. Sağ tarafta ranking chat info var. Burada chatte milletle birlikte sohbet edebilirsiniz. Hello, what's up? Dow long Mesela, mesela, mesela burada artık konuşabilirsiniz arkadaşlarla birlikte. Onun dışında info kısmına tıkladığınızda zaten yarışmanın geri kalan kısımlarını sizlere bahsediyor. Burada önemli olan nokta arkadaşlar, kasanızı yani bin dolarlık hesabı sekiz yüz dolara geriletmeden yapabildiğiniz kadar bir hafta boyunca profit sayısı. İşte ödül sayısı, e, burada görmüş olduğunuz gibi toplamda yirmi beş bin dolarlık ve arkadaşlar re-entry limit. Ha, indikatörler falan çalışıyor bu arada, bilginiz olsun. Yani alım satım indikatörünüz vesaire varsa bağlayarak hem X M'de hem de demodaki yarışmada istediğiniz kadar çalıştırabilirsiniz. Yani bu broker'da öyle bir şey yasak değil. X M broker buna izin veriyor arkadaşlar. Bahsetmem gerekenler bunlar. Bu yarışmaya kimler katılmalı? Buradan kahvemize demleyerek sizlere anlatayım. Beyler, buradan Telegram'dan bir tane arkadaşımızın S S'ini koyacağım. Umarım kendisi laf yapmaz. Kendisi trading öğrenmek istiyor. Dersleri alıyor, öğreniyor falan. Sonrasında gidiyor fon alıyor. Ve fonu patlatıyor. Ben ona her ne kadar fon alma desem de o gidip fonu patlatıyor. Neden? Kendi böyle kişisel bakiye ile birlikte gerçek para psikolojisini anlamak amaçlı beş bin dolarlık gitmiş hesap almış. Abi siz burada da gerçek para psikolojisini elde edebilirsiniz ki. Ve üstelik bundan para ödemeden, yani demodaki yarışmaya ücretsiz bir şekilde katılarak buradaki fon mantığını kendinize anlatabilirsiniz. Eğer kazanırsanız da zaten bir hafta sonrasında size gerçek çekilebilir bir para veriyor. Mevzuyu anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Ben de buna katıldım zaten. Geçen haftalarda da katıldım ama ben birazcık böyle kumarlamayı seviyorum burada. Full port girdiğim için ufak bir gerilemede maalesef fonum patlıyor. Neyse, bu yarışmaya ben de sizlerle birlikte katılıp gerçekten bir hafta sonrasında az uz demeden bir şeyler kazanmaya çalışacağım. Aklınıza takılan sorular olursa lütfen aşağıya yazmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumu benim için değerli ve hepinizin yorumuna teker teker cevap veriyorum. Onun dışında X M'e kayıt olacaksanız aşağıdaki linkten tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Benim partner kodum da zaten açıklamada mevcuttur. Kendinize iyi bakın beyler. Böyle bir durum varken katılmamak ayıp olur. Hadi bakalım, görüşürüz.